Bodrumspor ligin on sekizinci haftasında kendi evinde Samsunspor'la karşılaşacak. Ligde son iki maçından galip ayrılan yeşil-beyazlı ekip seriyi koruyup maçta gülen taraf olmak istiyor. Samsunspor'un zorlu bir rakip olduğunu ifade eden Bodrumspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, "Çok zorlu bir rakibe karşı oynayacağız. Her zaman hedefimiz sahada oyun anlamında taraftarlarımızı mutlu edip üç puan alabilmek. Bu galibiyet bizim için çok güzel olur" dedi. Spor Toto birinci Lig on sekizinci hafta karşılaşmasında Bodrumspor evinde Samsunspor'u konuk edecek. Ligde son beş maçında iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet alan Bodrumspor, play-off hattında kalarak yeniden yükselişe geçti. Son iki maçında gülen taraf olan Bodrumspor yakaladığı galibiyet serisini Samsunspor maçıyla sürdürmek istiyor. Bu kapsamda Yalı Çiftlik tesislerinde maçın hazırlıklarını sürdüren Yeşil Beyazlı ekipte sakatlıkları bulunan Bahadır, Kenan, Recep ve Apo'nun durumunun maç gününe kadar netleşeceği belirtildi. Galibiyet serisini koruyarak ilk yarının son iki maçını kazanmak istediklerini söyleyen Bodrumspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları ifade etti.
Ee, şimdi inişli çıkışlı kısmına değinmek istiyorum. Evet, e, bizim için e, aslında güzel bir ilk yarıydı ama çok öyle inişli çıkışlı çok dip yapmadık. Sadece e, bir e, Rize ve <clears throat> e, Altay e, iki, iki hafta üst üste orada bir sıkıntı yaşadık. Bir de e, Pendik ve Tuzla maçlarında. Dolayısıyla bir devre içinde bu çok normal diye düşünüyorum. Kaldı ki özellikle e, bir seneki öncesindeki kadrosunu koruyup o kadrosuyla mücadele eden e, ve onunla beraber e, çok az takviye yapıp o, o şekilde yoluna devam eden bir takım için o çok inişli çıkışlı grafik bence çok normal bir grafik. Dolayısıyla e, geldiğimiz nokta bence bizim için çok önemli. E, savaştığımız takımlar bence çok önemli. E, bu haftada e, savaşacağımız, mücadele edeceğimiz takım e, bu ligin e, camia olarak da, e, bütçe olarak da e, iyi bir camiası, iyi bir takımı. E, dolayısıyla e, çok zorlu bir maç bizi bekliyor. E, ama sezon başından beri her maçımız zorluydu. Bütün maçlara hazırlandığımız gibi hazırlanıyoruz. E, evet, çok zorlu bir rakibe karşı oynayacağız. Çok zorlu bir camiye, iyi bir camiye karşı oynayacağız. Ama her zaman hedefimiz e, sahadan özellikle oyun olarak taraftarlarımızı mutlu edip onunla beraber de üç puan alabilirsek bizim için çok iyi bir hafta olabilir. İlk yarı sonuna yaklaştığımız bu sürede ufak tefek sakatlıklarımız baş göstermeye başladı. Çünkü yorgunluklar çok olmaya başladı. Dolayısıyla ufak tefek sakatlıklarımız var ama maçı etkileyecek mi onu tam kestiremiyorum. Geçen hafta Recep sakatlığından dolayı oynayamadı. Apo'nun bir sakatlığı vardı. Dolayısıyla ikisi de kadrodalardı ama faydalanamadık ikisinden. Şu anda birazcık devam ediyor onlar. Kenan'ın ufak bir rahatsızlığı var. Ne kadar etkileyecek bilmiyorum. Yani şu anda olan sakatlıklarımız ciddi değil ama üç dört oyuncumuzda e, ufak tefek sakatlıklarımız devam ediyor. Bahadır'ın sakatlığı devam ediyor. E, dolayısıyla da e, ufak tefek son iki maçı da e, çok büyük hasar vermeden atlatabilirsek inşallah bizim için de iyi olur ama sakatlarımız var.
Üzeyir Ergün'ün performansını değerlendiren Taşdemir şöyle konuştu.
Çok konuşuldu. Konuşulması da çok doğal. Çünkü sezon başından beri özellikle e, Yani oyunun her iki bölümünde de kat, takımımıza çok büyük katkı sağladı. Bir bek olarak duruşu, e, daraltmaları, doğru pozisyon alması çok önemliydi. Onunla beraber de üretkenliği de e, çok e, faydalı oldu bize. E, evet beş asist yaptı, iki gol attı ama e, yaklaşık bir on beş asistini de gole çeviremedik. Öyle de bir gerçeğimiz var. Dolayısıyla e, Üzeyir geç kalmış Türk futbolu için bence e, çok geç ön plana çıkmış, e, çok geç kalınmış olabilir, öyle gözüküyor ama e, yaklaşık bir sekiz dokuz sene daha Türk futbolu bence faydalanabilir. E, çok önemli bir karakter, çok da önemli bir oyuncu bence.